Bu anlatımımızda kitabımızdaki LDR ile 0-9 arası sayıcı devresini çizeceğiz ve ardından bu devrenin manuel yani elle baskı devresi nasıl çizilir bunu göstereceğiz. Buradaki amaç devre takibi yaparak devre elemanlarımızı nasıl yerleştiririz, baskı devre kartı üzerinde bu devre elemanları arasındaki yolları nasıl çizeriz bunu size göstermek. Şimdi öncelikle bu devrenin Proteus Schematic Capture kısmında sembollerle elektriksel şemasını çizelim. Daha sonra PCB Layout kısmında bu devremizin devre elemanlarını yerleştirip kitabımızdaki baskı devre görüntüsünü örnek alarak baskı devresini çizelim. Öncelikle buradaki devre takibini yapabilmek için bilgisayarımızda yer alan Paint programıyla buradaki devrenin bir fotoğraf görüntüsünü alacağım ve daha sonra onu bir kenara yerleştireceğim. Paint'i çalıştırmak için Paint yazmanız yeterli. Paint yazdım ve Paint programı çalıştı. Aynı zamanda ekran görüntüsü alıntı aracını çalıştırarak, ekran alıntısı aracını çalıştırarak buradan bir görüntü alacağım. Görüntü almadan önce PDF'imi öne getiriyorum. Ekran alıntısı aracım burada. Yeniye tıkladım. Yeniye tıkladıktan sonra herhangi bir noktadan itibaren, bakın şuradan itibaren devrenin görüntüsünü çekiyorum. Görüntüsünü çektikten sonra çizime geçeceğim. Çizime geçmek için de Proteus ekranıma geçiyorum. Evet, Proteus ekranındayken devre ismimizi ve projemizi oluşturalım. New Project diyerek projemizi oluşturabilirsiniz. Veya şuradaki Schematic Capture'a direkt olarak tıklayarak çizim alanına otomatik olarak geçebilirsiniz. Ve bu durumdayken devrenin çizimine başlamadan önce bu devre çalışmamızı bilgisayarımızın neresine kaydedeceğiz? Öncelikle bunu belirleyelim. Bunu belirlemekte fayda var. File menüsüne tıkladım. Save Project dedim. Save Project dedikten sonra bilgisayarımın D sürücüsünde bilgisayarlı devre dizaynına ait bir klasörüm var. Bu klasöre gidiyorum ve çalışmamız LDR'li sayıcı şeklinde yazdık. BDD klasörüne bunu kaydedeceğiz. Kaydettikten sonra boş haliyle kaydoldu. Bundan sonraki aşamalarda her seferinde şuradaki kaydetin kısa yolu olan disket işaretine bastığımızda her çizimimizin eklenen her kısmı o dosyanın içine oraya kaydolacaktır. Ve çalışmamız tamamen bittikten sonra da son bir kez buradaki kaydet düğmesine basmanızda fayda var. Şimdi çizimimize geçelim. Çizimimizi ekran alıntısı aracıyla almıştım ben. Hemen burada bu ekran alıntısı aracındayken burada dursun. Hemen şöyle kenara alacağım. Proteus'umu da buraya aldım ve şu şekilde Proteus'u üstüne doğru getiriyorum. Yine buradaki çizimimiz şöyle biraz daha orantılıyorum. Buradan görebilmek amacıyla. Bu durumdayken çizimimizi gerçekleştirelim. Devre elemanlarımızı sırasıyla kütüphanemizden çağıralım.
Evet, burada T-Block M2 komponentimiz var. Bu komponentimiz simülasyonlarda çalışmaz ve simülasyonun çalışmasını engeller. Bunu simülasyon esnasında biz devre dışı bırakacağız. Yani simülasyona dahil etmeyeceğiz. Dahil olmasın şeklinde belirteceğiz. T-Block M2 nedir? Aslında konnektörümüz, yani ya da diğer bir ifadeyle jumper'ımızdır. Yani devremize besleme vermek için kullandığımız devre elemanımızdır. Bu komponentin de baskı devreye dahil olması için buraya ekliyoruz ama simülasyon esnasında, yani bu devrenin çalışmasını simüle ettiğimizde bunu simülasyonda hariç tutacağız. Şimdi sırasıyla devre elemanlarımı burada görüldüğü sırada sıralayacağım. Hemen sıralayalım.
Devre çizimimiz tamamlandı. Şimdi simülasyonunu çalıştırıp çalışıp çalışmadığına bir bakalım. Işık kaynağı olduğu sürece hemen sayaç çalışmakta. Işık kaynağını geri çektiğimizde ise herhangi bir sayaç çalışmamakta. Yani bu ışık kaynağının varlığını bize göstermek için kullanılıyor. Burada yapılan iş aslında bir ışığın kaç defa yandığını bu şekilde saydırabilirsiniz buradaki sensör vasıtasıyla. Yani bir LDR'miz var. Bu LDR vasıtasıyla odadaki ışık kaç defa açılmış, kapanmış, bunu ışık kaynağına bağlı olarak görebilirsiniz. Burada tabii eklemediğimiz bazı komponentlerimiz var. T-blok M2 var. T-blok M2'yi buraya ekleyelim. Bakın bunu eklediğimizde simülasyonu durduruyorum. Bunu ekledim. Buraya bu şekilde yerleştirilmiş. Hemen bir power kaynağı yerleştirilmiş. Bir tane de toprak yerleştirilmiş. Bu power kaynakları aksi belirtilmediği sürece her zaman 5 volttur. Ben 5 volt değerlerini üzerlerine yazmadım ama sizler isterseniz yazabilirsiniz. Bakın şu anda simülasyonu ben çalıştırmak istediğimde simülasyonumuz çalışmayacaktır. Çünkü bu T-blok M2 yani metrik aslında jumper veya metrik konnektör olarak düşünebilirsiniz. Yani bağlayıcı. Bu simüle edilebilir bir komponent değil. O zaman ne yapacağız? Üzerine sağ tuşa tıklıyoruz. Edit Properties'e geliyoruz. Exclude from Simulation dediğimizde OK diyorum. Bakalım bu sefer simülasyonumuz çalışacak mı? Evet, şu anda simülasyonumuz çalışıyor. Yani simülasyon dışı bırak biz bunu. Peki biz bunu bu şekilde bağlamak yerine, yani sizler için bir kafa karıştırıcı olabilir. İlk defa görüyor olabilirsiniz. Bunu girişe de bağlayabiliriz. Yani biz aslında burası bizim enerji bağlantı noktamız. Bir enerji bağlantısı için buraya kullanırız. Bizim enerjilerimiz bakın 5 volt, 5 volt, 5 volt, 5 volt burada var. Aslında ben bunları silecek olursam buradan sileyim. Burada farenin sağ tuşuyla iki kez tıklıyorum. Bakın enerji kaynaklarını siliyorum. Normalde bunu devrenin girişine götürmemiz lazım. Hemen devrenin girişine götüreyim ben bunu. Yani şuraya bir yere. Buraya götürdüm ve bunu bir de sağ tuşla tıklayıp yönünü diğer tarafa çevireceğim. X mirror dedim. Evet, bu tarafa çevirdim. Yapmamız gereken şey şu aslında. Hemen çizim yoluna geliyorum. Bir tane güç buraya bağladım 5 volttan ve bir güç de diğer tarafta vardı şurada. Evet, buraya bağladım. Yani ayrı ayrı bir sürü kaynak bağlamak yerine tek bir kaynaktan Enerji alması gereken yerleri bu şekilde besleyebilirsiniz. U1'e enerjisini buradan verdik. U2'ye enerjisini buradan verdik. Besleme hattını ve burada ortak anotlu display'imize ise buradan verdik ve bu şekilde bağladık. Yine toprak hattı için de bakın şuraya ayrıca bir toprak yapmışız. Bunu silip buradaki toprak hattını şu şekilde buradan alıp bağlayacak olursak bu otomatik olarak oraya attı. Çünkü çizimi yapabileceğimiz alan yok şu anda. O zaman şöyle bir şey yapacağız. Sağ tuşla tıklıyorum. Drag obje deyip aşağı taşıyabilecek miyim bakalım. Arada tabii LDR'nin bu kısmı var. Bunu da şu şekilde arkaya alıyorum ve toprağımı tam bu noktadan bağlayacağım şimdi. Bunları bu şekilde bağladım. Konektörümü biraz daha yukarı alacağım. Çünkü LDR oldukça geniş bir alan kaplıyor. Burası aslında bizim 5 volt bağlantı noktamız. Yani 5 voltluk pilimizi buraya bağlamamız gerekiyor. Bu konnektörü neden buraya koymuşlar? Çünkü bir sonraki aşamada baskı devresi çizilirken konnektör komponentinin de listede görünmesini istiyorlar. Bundan dolayı bu konnektörü buraya koyuyorlar. Normalde biz konnektör yerine buraya 5 voltluk bir kaynak da bağlayabilirdik. Yani işin esası şudur. Normalde bir pil bağlayacak olursak hemen bakın pil getireceğim. Batarya dedim. Bir tane pil ya da batarya kaynağı da olabilir. Bir tane pili aldım. Normalde bunun yerine ve bunun yerine şu şekilde pil olması lazım. Hemen bir batarya bağladım buraya. Bakın eksi tarafında toprak tarafına bağlayacağım bu şekilde. Hatta bataryamı da şuraya alırsam çok daha uygun olacak. Asıl devremiz budur yani kaynağımız. Ama bunlar farklı şekillerde de gösterilebiliyor. Yani diğer şekilde de gördüğünüz zaman şaşırmayın. Şu anda tabii ki bunun voltaj değeri ise Edit Property istiyorum. 5 volt olması gerekiyor. Burada 5 volt yaptık. Bakın bu durumdayken de çalıştıralım. Çalışıyor mu diye bakalım. Evet, şu anda sıfırda. Uzaklaştırdığım, yakınlaştırdığım zaman bir değişiklik olmuyor. Tabii şu anda eklediğim bataryayı geriye doğru alıyorum kitabınızda olduğu için. Geri yürütmek için de bizim edit menüsünde işte undo var. Ama şu an simülasyon çalıştığı için bu aktif değil. Şuraya bastım ve bunu şuradan da yapabilirsiniz. Undo diyerek bir önceki duruma geri getirmek istiyorum. Ayağa getirdim. Şuradaki devreden aslında buradaki devrenin hiçbir farkı yok.